Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyi oynayacağız. Ben bir güncellemeyi oynadım. Bayağı da sevdim. Şimdi arkadaşlar yere ineceğiz. Neresi? Bir orayı işaretleyeceğim. Ama güvenli bir yere inelim. Mesela şurası biraz güvenli gibi. Değil, bu oyunda zaten hiçbir yer güvenli değil. Hayır. Koş. Koş. Oğlum donma. Ben dur. Şuraya saklanacağım. Ne var? Oğlum, bir dakika. Ee, böyle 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 bir tane işaret çıkması lazım. Yani bilmiyorum, o işaret çıktığı zaman oraya gidip oradaki çiviyi yok edersek ya sonra anlatırım. Aa, mantar. Ay, yiyebiliyorum. Beş kalkan. Tamam, mahsul toplayacağım büyük ihtimal. Of, sandık lazım bana. Aç. Abi sandık yok mu? Of, şakası. Yes. Tamam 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 tamam. Tamam, iyi bir başlangıç yaptık. Tamam, buradan doğruca. O. İki tane daha mantarım olmuş. Hemen şunu bir içeyim. Abi sen gel buraya. Arkadaş. Şimdi kesin bak şurada falan bekliyor beni. O yüzden ona basınca da oluyormuş. Ona da.
Koş. Hemen hızlıca. Ha, nereye işaretlemişim? Şöyle normal yapayım. Evet arkadaşlar şurası. Şimdi oraya gideceğiz. Ama herkesten daha önce gitmemiz lazım. Ben şunu içeyim o yüzden. Şöyle atla. Şu an hiçbir şey, hiç kimse umurumda değil ha. Dur. Sen dur. O şunu açık. Sen hariç. Valla dur belki iyi bir şey var. Varmış ha. Alırım ben bunu. Oğlum süresi bitti ya. Oğlum hala mı kimse gitmedi? İyi iyi gitmeyin. Oo. Dur bundan gittiğimde galiba şey düşman sağlamayan o efekt geliyor. Kısa süreliğine. Ah, oh ya keşke onu içmeseydim. Bir tane halbuki bir şey yapılıyordu. Neyse. Şimdi açık bir alan. Şuradan şuraya atlayacağım. Yes. Yes yes. Tamam. Şimdi buradan şuraya. Eski doğru. Hadi bakalım. Şundan unut. O silahı alacağız. Hemen. O bu ne? Bu ne? Bu ne? Neyse elime şimdi şu silahı alacağım. Şimdi bu silah biterse olmaz. Tamam. Şöyle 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 bayağı bir. Aa, gelin. Bakın size bunlardan bahsediyorum. Ben de. Abi. Abi. Evet. Biz size böyle bir silah veriyor. Dur. Yeter. Yeter lan gidelim. Abi. Ben şöyle kaçayım. Ama gelmesenize. Bak şuraya hızlıca gideceğim. Hala mı geliyor? Abi. Nasıl bir, nasıl bir hız ya?
Şöyle silah veriyor oyun size. Hemen önce ne yaptığını anlamış değilim ya. Onun dışında da şu, şöyle tekrar kaldırayım. Şöyle atayım şunları da lazım olur. Ah, burada niye ağaç var? Aa, oğlum bir sürü ağaç sokmuş. Ben şöyle. Tamam tamam şimdi aha dakika bir gol bir. Hadi şu silahı bir test edelim. Neredesiniz abi? Hı? Abi kim bana nereden sıktı? Şimdi oy. Dur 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 dur. Bak. Şuraya düşüyor. Ağaç. Ağacı bin ağacı bin. Ben acilen buradan gidiyor. Dur lan. Dur dur dur. Ya da dur, şimdi şurada durayım. Şimdi alayım. Oha. Hayır, hayır. Oha. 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 Oğlum bunu ağaçla tek atıyor. Koş. Hızlı hızlı hızlı. Elime şunu alayım. Abi bir dakika. Akşam bir bug vardı galiba, dur. Şunu içip burada kalırsam mesela bunun süresi bir tane kadar bekleyeceğim. Evet, e, neredesi? Adal'ın bir tane Fortnite kanalı var. Orada görmüştüm.
Az alan geldi, boş ver ya. Ha, al, aha tamam. Abi yeter artık. Aha bir tane daha var. Tamam. Bana, bana uyar. Selamünaleyküm. Ay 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 abi. Bu kaç kişi bana saldırıyor? Abi bas gaza bas. Bak. O alan vardı orada. Orada alan var. Ama ya sizin olsun. Aa canım hiç. Ay şu an hiçbir şey umurumda değil ha. Dümdüz gidiyorum. Aa. Gel lan. Şu şunu. Tamam. Aa dur lan, bende medkit var. Yeni fark ettim yani. Şöyle. İyi hamburger falan oldu. Abi. Şöyle sen şöyle biraz sen şöyle gel. Biraz da bekle. Abi yok. Yok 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 yok. Aa. Yunus'un şeyi satın almış. On nerede?
Hayır. Neredesin? Oğlum gel gel gel. Ya pompalı. Bak ya. Üç kilo. Dur dur şu şu. Evet, şu bir tane daha. Hayır tamam. Ya hayır, av tüfeğini orada bıraktım ya. Ah tamam, şu palyonçoyu öldüreyim. Bu palyonço sesi var ya, ben bayağı iyi olacak. Ah dur. Ama az önce vardı ya. Ah çalarım bu arada ben bunu. Çok iyi çalarım ha. Neredesin? Ay. Ay. Abi. O iyi. Tamam. Bak. Abi. Abi. Dur. Şöyle pompalı. Aa, pompalım yok. Pompalıyı bırakmışım. Ya yeter lan. Bu da pompalı bak. Yes, tamam. Seni de alayım. Seni de. Hemen şöyle. Tam tane daha şöyle sıktım zaten. Hadi bakalım. Ama bir daha sıkamıyorum. Oo, süper su işi. Dur, iç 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 iç. İç. Neredesin?
Hayır, bir dakika, hayır. Oğlum pompalım olsaydı var ya. Uf. Ben öldürmedim, ben öldürmedim, ben öldürmedim. Allah pompalı. Yes. Alan geliyor, koş. Aa, ikiye iki kaldım. ikiye iki kaldım. Aha. Pompalı pompalı. Elime aldım bak pompalıyı. Gelme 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 gelme. Hayır. Kullan kullan kullan. Medkit kullan. Yes. Yes yes yes. Aa, bir tane daha benim, bir tane daha benim. Yuhu. Akşam video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like ve abone bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.